Selam. Bugün karşınıza bir seri kitapla geldim. Normalde çok fazla seri kitap okumam biliyorsunuz. Okuyamıyorum çünkü elimde değil. Ama yazarın kalemi o kadar güçlüydü ki beni buna mecbur bıraktı. Çünkü güçlü kalem olduğu için merak ettim ve ikinci kitabı da okudum. Üçüncü kitabı var mı yok mu bilmiyorum. Varsa lütfen fırlatın diyorum. Okuyacağım çünkü. Ee, hemen göstereyim size. Çok fazla merak etmeyin. Cenk Mustafa Güven'in Cenevre Fikir Sanat Yayınları'ndan çıkan Indigo Kansız adlı bu kitap. İkincisi de Sıfır Yayınları'ndan çıkan Indigo Gölge isimli bu kitap. İkisi de inanılmaz güzeldi. Yani ben bayıla bayıla okudum diyebilirim. E, bu kitapları bana Instagram hesabından Mini Kitaplığım ve Eloş'un Kitapları isimli hesaplar gönderdi. Şuraya etiketliyorum. Lütfen onların da kanallarına bir göz atın. Çünkü çok güzel e, kitaplar okuyorlar ve paylaşım yapıyorlar. Şimdi şunu söylemem gerekiyor ki tabii ki geneli, <laughs> tabii ki geleneği bozmayacağım. E, arka kapak yazısını okuyacağım size ve altın çizdiğim yerleri, yorumlarımı e, anlatacağım. E, şunu söylemem gerekiyor yalnız. Kitabı okurken inanılmaz etkilendim. Çünkü günümüzün karayan, yani kanayan sorunlarına yazar çok güzel değinmiş. Çok güzel bir tokatlamış bizi. Onun için yazara gerçekten teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir kitap yazmış diyorum. Yani fantastik korku gerilim kitabı yazmak bence yani yaşadığımız güncel olaylara e, parmak basmayacağımız anlamına gelmiyor. Onun için ben çok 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 beğendim. E, kalemi daim olsun diyorum yazarımızın. Yani öyle diyeyim. Ve şu kitabın kapak tasarımına bayıldım. Gerçekten kapak tasarımına bayıldım. Bir daha bakacağım kim yapmıştı kapağını. Kapak tasarımı Özge Sivrikaya, editör Seval Tekinöz. Yani ben çok beğendim. Özge Hanım'ın ellerine sağlık diyeyim. Ee, kendisi yani kitabı okuduktan sonra böyle bir kapak tasarımı yapmak gerçekten inanılmaz güzeldi. Yani kitabın böyle kapağına baktıkça e, o yaşanılan şeyleri tekrar tekrar hatırlatıyor bana. Onun için de bundan bahsetmek istedim. Şimdi gelelim arka kapağa. Neden acıyı çeken insanlar kötü oluyor? Acı ne yapıyor insanlara? Dedi kendi kendine. Bir süre duraksadıktan sonra cevabı yine kendi verdi. Acıyı yaşamak insana üzüntü, umutsuzluk ve en önemlisi korku verir. Bu duygulardan, özellikle korkudan kurtulmak ya da tekrar yaşamamak için kötülüğü ve acımasızlığı kendilerine kalkan yapıyor olmalı insanlar diye düşündü. İnsanların korkularıyla baş etmekte ne kadar aciz oldukları ve korkunun insanların asla yenmeyeceği bir düşman olduğu kapladı zihnini.
Aslında onları değiştiren acı değil, sonrasında hissettikleri. Dünyadan acıyı silemeyeceğimize göre insanlardan korkuyu silsek kötülüğün bahanesi kalmaz. Keşke insanlar korkusuz olsaymış. İnsanın en temel duygusu olan korku nereden geliyor ve neden bu kadar güçlü? İndigo serisi birinci kitap Kansız, korkuyu kökeninden alıp en ince ayrıntısına kadar inceleyen bir roman. Kesinlikle korku insana neler yaptırıyor, bunu bir kez daha okumuş, görmüş oldum. Şimdi altını çizdiğim yerlere geçmeden önce kitabı özetleyecek olursam, kitabın içerisinde ne var diye soracak olursanız eğer. Kitapta Ayla adında bir karakter var. Günümüzün kanayan sorunlarından birisi bu. Çözümü yok. Nereye doğru gidiyoruz onu da bilmiş değilim. Beni üzüyor açıkçası ama e, <laughs> Avrupa'yı olmak, geniş düşünmek adı altında yapılan bu saçma sapan şeylerin bir açıklaması olduğunu da düşünmüyorum yani. Günümüzün kanayan problemlerinden birisi bu. Ne diye soracak olursanız. Evlilik dışı yaşanılan e, ilişkiler ve yapılan çocuklar. E, bakamayacağınızı anladıktan sonra da kürtaj olmak, e, o çocukları öldürmek veyahut da doğurup başkasına vermek. E, başkasına vermeye geçtim. Bu işi para karşılığında yapan, yapan e, doktorluğunu kötüye kullanan insanlar var, ebeler var. E, yani ve buna çok güzel bir kılıf uydurulmuş. Kitapta da bunu çok güzel okudum. Vay be dedim. Ne? E, istenilmeyen çocukları istenilir hale getiriyorum ben diye ebe kendini savunuyor bu kitapta. Ki normal hayatta da kesinlikle böyle olduğunu düşünüyorum. Etik bir davranış değil bu. Kesinlikle yani etik bir şey değil. Ama düşünsenize, istenilmeyen bir şeyi istenilir hale getiriyorsunuz. Bu böyle insanı cezbedilir ve sorgulanamaz bir hale getirmiyor mu? Bana göre öyle yani. İstenilmeyen bir şeyi istenilir hale getirmek e, insanların karşısına cezbedici bir şekilde çıkmakta. Her ne kadar etik olmasa da bu durum. Neyse, çok fazla detaya girmeyeceğim. Ayla ismindeki karakterimiz hamile kalıyor. E, farklı bir hamilelik geçiriyor ve dünyaya kansızı getiriyor. Kansız adından da anlaşılacağı üzere kanla beslenen bir çocuk. Kardeşinin kanıyla beslenerek dünyaya geliyor. E, Sakine adında bir ebe var. Onu veremiyor. Çünkü e, bir canavar gibi bir şey doğuyor. E, fakat Bir e, anne evladından vazgeçiyor, başkasına verilmesini istiyor ve e, Gülce adında çok iyi niyetli, temiz kalpli, yeni anne olmuş bir kadın var e, ve bu bebeği Gülce'ye götürüyorlar. Gülce de kendi çocuğu gibi onu bağrına basıyor. Gülce'nin bir de babası var, e, adı Baykam. E, o da bu çocuğun gelişinden oldukça memnun. Çok fazla spoiler vermeden nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama <laughs> gayet spoiler verdim sanırım ya. Bayağı herkesten bahsettim. Neyse. Baykam dede torununa çok güzel bakıyor. Öğütlerde bulunuyor. Onu yetiştiriyor. E, kansız normal bir çocuk olmadığı için, e, insanların korkularını yüzüne yüzüne vuran bir çocuk olduğu için çok fazla iletişim e, kurdurtmuyorlar. Diğer insanların yanına çok fazla sokulmasına izin vermiyorlar. Bunun için okula gidemiyor. E, sürekli evde anne eğitimi, işte dede eğitimi alıyor. Bu şekilde hayatına devam ediyor ve bunu oldukça ilginç bir şekilde e, yaşıyor. E, Baykam dede e, eşinin ölmesiyle birlikte kızını tek başına büyüten bir dede. Ve bundan dolayı da böyle e, ataklar geçiriyor. Bu ataklarda da e, değişik şeyler görüyor. Bu görmüş olduğu değişik şeylerden e, ötürü hayata farklı şekilde bakıyor, farklı şekilde yol alıyor diyeyim. Yani çok fazla spoiler vermedim umarım. <laughs> Yani olaylar bundan bundan ibaret. Kitap bundan bundan ibaret. İkinci kitapta da kansız gölgeye dönüşüyor. Ama onu diğer videoda anlatacağım. Şimdi altın çizdiğim ve benim için önemli olan yerlere, yorumlara geliyorum. Evet, ilk nerenin altını çizmişim? Evet. Zaferlerin üstünde tepinmeyi seven komutanlar gibidir hayat. Zaferlerin üstünde tepinmeyi seven komutanlar gibidir hayat. İnsanı sadece yenmek değil, bezdirmek de ister. Düşünsenize, bir komutansınız, sürekli zafer kazanıyorsunuz ama yenileceksiniz. Günün birine yenileceksiniz yani. <laughs> Hayata karşı gelemezsiniz ve e, sizi yenen en büyük düşman sizin yorgunluğunuz olacak. Kazandığınız zaferlerden ziyade o zaferleri kazanırken harcamış olduğunuz o enerji olacak. O yorgunluktan kaynaklanan e, asıl yenilgi sizin çok büyük bir darbe almanıza neden olacak. Bu beni çok etkiledi bu cümle. E, okuyan herkesi de etkilemiştir diye düşünüyorum.
Ve bir diğer altın çizdiğim yeri okuyorum. Bir ayağı cennete, bir ayağı bir ayağı cennette, bir ayağı dünyada yaşamak. Belki de dünyada cenneti yaşamak. Bu nasıl bir cümle ya? Düşünsenize, bakın bak. Bir ayağı cennette, bir ayağı dünyada yaşamak. Belki de dünyada cenneti yaşamak. Bu neyle ilgili olabilir? Yani çok düşündüm ben. Düşünsenize, bir ayağınız cennette. Baykam dedenin e, bir şeyi bu. Bir ayağınız cennette, bir ayağınız dünyada. Dedim ya hani ataklar geçiriyor, hastalanıyor falan. Orada işte ölen karısını görüyor. Karısı cennette bu arada. Bir ayağı cennette olmak ve bir ayağı dünyada olmak. O atak geçirince cennete gittiğini falan düşünüyor. Burası beni çok etkiledi. Gerçekten yani. Düşünsenize yani ölen insanlardan haberdar oluyorsunuz. Size görünüyorlar. Ama siz bunu bir atakla öğrenebiliyorsunuz. İnsanlara başka bir türlü yansıyor. Size çok başka türlü yansıyor. Bilmiyorum ya. Çok enteresan bir cümleydi. Beni çok değiştirdi diyebilirim. Şunu hemen okuyorum. Katli vacip olanı öldürene katil değil cellat denir. Hı, doğru okudum. Yani düşünsenize, bir insanı öldürdüğünüz zaman suçlu oluyorsunuz. Ama o insan gerçekten öldürülmeyi hak ediyor ya. Gerçekten öldürülmeyi hak ediyor yani. Yani öldür. <laughs> Öldür yani. Günah olsa da öldür. Çünkü o daha fazla insanın canını yakacak diye düşünüyorum ben. Yani o şey idam olayları falan filan var ya işte. İdam kalktı, şu oldu, bu oldu falan filan. Ya bence bazı insanlar idam edilmeli ya. Öldürülmeli yani. Yok edilmeli. Yok olsunlar. Yani ne bileyim bir şekilde yok edilsin diye düşünüyorum. Ki bunu neden dediğimi çok iyi bilirsiniz. Biliyorsunuz da. Bu hani çocuklara el sürenlerin, işte bu hayvanlara işkence edenlerin, işte doğayı yok edenlerin falan, onlardan bahsediyorum. Onların yok edilmesinden bahsediyorum hani. Neyse, şunu da okuyayım. Her insan iyidir. Eğer birini kötü görüyorsan kalk onu başka açıdan görecek bir yere otur. Yani her insan iyidir. Herkesin içinde bir iyilik vardır. Her iyi insanın içinde bir kötülük vardır. Eğer sen bunu farklı şekilde görüyorsan farklı açıdan bakmayı dene. Çünkü ben öyle yapıyorum. Belki ben sevmiyorumdur. Bende bir sorun vardır. Yani ben çünkü öyle çok fazla insanı böyle yadırgayan birisi değilim ama bazı insanları hiç sevemiyorum. Gerçekten sevemiyorum. Yani yanımda olmasından bile böyle tüylerim diken diken oluyor. Ürperiyorum yani. Diyorum ki bu kötü bir insan. Enerjisi yok bu insanın. Onun için benim burada olmamam lazım. Bu insanın benim yanımda olmaması lazım gibi şeylere takılıyorum. Ee, uzun bir süre sonra tekrar karşılaştığım zaman e, aynı enerjiyi alamadığım zaman diyorum ki ben yanılmışım demek ki.
Çoğu zaman yanılmıyorsun ama ben yanıldım diyorsun. Onun için farklı bakış açısından ele almayı denemeliyiz diye düşünüyorum her insanı. Altın çizdiğim daha çok yer var ama e, hepsini okumayacağım. Beni en çok etkileyen bu yeri okuyacağım. Biraz uzun. Baykam, kainat insanla başlamadı ama insanla sürecek. Onun nefsinden ilhamını alan insan tercih salahiyeti verilmiş tek yaratılandır. Bu yüzden var olanların en övülmüşü ve en mesuliyet yüklenmişi insandır. Ezeli ve ebedi bilen o, insanın kutsanmış varoluşa seçim yaparak ulaşması için kötülüğün de tercih edilebilmesine izin vermiştir. Sınavları farklı olsa da sınanmak tüm insanların ortak kaderidir. Bir insan bile tercihini doğru yapmazsa tüm devran çöker, demiş. Ardından o sıra on dört on beş yaşlarındaki kansızın gözlerine daha önce hiç bakmadığı kadar sabit ve derin bakıp, o yüzden ne eylersen sadece kendinden değil, herkes ve her şeyden mesul olduğunu bilerek eyle demişti. Bu şey gibi düşünün ya. Yin yang gibi <laughs> düşünün. Yani yaptığınız her eylemin bir sonucu var. Sizi etkilemese de bir başkasını etkiliyor diye düşünün yani. Bunu düşünün. Bence çok güzel bir cümle olmuş. Çok aydınlatıcı bir cümle olmuş. Ee, yani ne diyebilirim ki başka? Gerçekten diyecek söz bulamıyorum artık. Konuşamıyorum diye. Çok beğendiğim kitapları böyle çok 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 anlatmak istiyorum. Ama cümleler tıkanıyor bende. Nedenini bilmiyorum. Ama gerçekten bu kitap inanılmaz güzeldi ve ben bu kitaptan çok etkilendim. Ee, mümkünse alın ve okuyun. Siz de altını çizin ve benim etkilendiğim yerlerde siz de etkilenin yani. Ben okudum, siz de okuyun. Etkilenin buralardan. Ne diyeyim başka? Neyse, bu kitabı kenara koyup e, ikinci kitabı e, okuyacağım. E, arka kapağını ve yorumladığım yerleri okuyacağım. Ama diğer videoda yapayım. Bu videoyu kapatayım. O zaman görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.